Arkadaşlar merhaba. Sizlerle birlikte bugün database'imizi hazırlıyor olacağız. Veri tabanımızı hazırlayacağız. 4 tane tablodan oluşan küçük bir veri tabanımız var. Kullanıcı ve kullanıcı logları, to-do'lar yani yapılacaklar ve yapılacaklara ait loglar. Ben hemen bunu diğer ekranıma alıyorum ve XAMPP'i çalıştırıp şurada localhost 2 nokta üst üste 85 bakıyorum, portum 85 85 yazdıktan sonra slash koyarak phpMyAdmin'e giriş yapıyorum. Daha önceki uygulamamızın ismi app1 idi. Yenisini de app2 olarak belirtelim. UTF-8 General C dil kodlaması benim için ideal diyebilirim. Tablolarımı oluşturuyorum. Önce to do tablosunu oluşturayım. Todos tablosu 4 tane sütundan oluşsun. Git dedim. Tablomun ismini buraya yazdı. Adı tablonun içerisindeki alanlarımı belirtiyorum. ID olacak. En son türlerini belirtmek istiyorum. Sonrasında ID'sini belirttim. User ID'sini belirtiyorum. Hemen altında description'ını belirtiyorum. Hemen altında önceliğini belirtiyorum. Yeterli gelmedi. Burada bunları arttırdım. 3-4 tane daha ekledim. Sonra is active değerini ekliyorum. Updated at değerini ekliyorum. Is active yerine completed at de kullanabilirsiniz. Yani tamamlandığında çalışmasını istediğiniz bir yer aslında. Tamamlananlar, tamamlanmayanlar gibi. Ve created at değerleri benim bu tablomda var diyebiliriz. ID için auto increment'ı seçiyorum ve primary key olarak otomatik işaretleniyor. User ID integer kalacak. Description'ımız varchar 250 karakterlik bir açıklama yazılması yeterli olur. Önceliğimiz tiny int yani işte acil, normal gibi. Is active değeri yine aynı mantıkla aktif veya pasif ya da tamamlandı veya tamamlanmadı şeklinde düşünebilirsiniz. Updated at kısmını date time yapabilirim. Bunu her seferinde controller üzerinden güncelleyebilirim. Burada da yine farklı çözümler var ama zamanı geldiğinde diğerlerini de deneyebilirsiniz. Created at tarafında da timestamp'i seçebilirim. Burada zaten seçmesem bile current timestamp fonksiyonunu kendisi ekleyecektir. Timestamp olarak onu seçmem yeterli olur. Bakın, buraya current timestamp'i ekledi. On update current timestamp diyor. Bu yine update işleminde de current timestamp'i update edeceğini belirtiyor. Ben onu kaldırmak istediğim için girdim. Tekrar sayfayı kaydet dedim. Otomatik olarak o şekilde kalkıyor. Database'inizde buna dikkat edebilirsiniz. Evet, şimdi to do'ya ait bir de log tablosu var. Onu hazırlayalım. To do alt çizgi logs diyorum. Yani buradaki to do tablosunun aslında aynısı. Sadece birkaç değişikliğimiz var. Log ID'miz geliyordu.
Ve to do'nun ID'si geliyordu. Ayrıca user'ın ID'si geliyordu. Sonrası zaten aynı description'la devam ediyordu. Yeterli gelmedi. Biraz daha sütun ekliyorum. Description'dan sonra önceliğim geliyordu. Bakın, diğer tablodaki her şeyle aynı. Is active değeri geliyordu. Sonra ne geliyordu? Bakıyorum, updated at değeri geliyordu. Sonra created at değeri geliyordu. Bir de işlemin türü operation type yeterli gelmedi. Bir tane daha eklesek operation date, o da gelmiş oluyordu. Şimdi log ID'si otomatik artan bir değer olacak. Yani bizim primary key'imiz olacak buradaki. To do ID'si to do tablosundan, user ID'si yine to do tablosunda var, oradan geliyor olacak. Description önceliğimiz. Description'ımız ne olması gerekiyor? Varchar 250 karakter yeterli. Önceliğimiz yine tinyint olabilir. Is active değerimiz yine tinyint olabilir. Updated at değerimiz date time olabilir. Yine created at değerimiz date time olabilir. Operation type'ımız varchar, işte update, güncellendi ve benzeri ifadelerin yazılabileceği bir alan. Yani 25 karakter rahatlıkla yetecektir. Operation date'imizde timestamp olabilir. Burada current timestamp'i seçebilirim. Seçmesem de zaten kendisi onu ekleyecektir. Evet. Şimdi tablomuzu oluşturmuş olduk bu noktada. İki tane tablomuz var. Todos ve To Do Logs tablolarımız. Bu To Do ve To Do Log tablolarımızda öncesinde To Do tablosunda bir ekleme yapalım. Örneğin bir tane user ID'si 1 olan sınav hazırlık süreci tamamlanacak diye bir to do hazırladım. Öncelik benim için bir aktif, tarih olarak bir tarih yazdım. Current timestamp'i de kendisi otomatik ekledi zaten. Bakın şuraya. Current timestamp'i de ekledi. Updated at'i aslında yazmama gerek yoktu. Yapıldı yapılmadı kısmını orada belirtecektik ama şu aşamada bir veri olması açısından bunu buraya eklemiş olduk. Şimdi sizlerle bir trigger oluşturma işlemi gerçekleştireceğiz. Bunu birkaç yolla yapabiliriz. Öncelikle To Do Logs'a ben To Do tablosunda yapılan bir değişiklik olduğunda, yani bir güncelleme yapıldıktan sonra ya da bir silme işlemi yapıldıktan sonra silinen kaydın veya güncellenen kaydın önceki halini To Do Logs'a almak istiyorum. Burada tabii tetikleyicilere geldiğinizde, bakın burada tetikleyici ekle dediğinizde iki tane aslında değerimiz var burada. Bir zaman, bir de olay değerimiz var. Buraya da adını belirtiyoruz. Burada da hangi tabloda çalışması gerektiğini belirtiyoruz. Yani todos tablosunda before insert dediğimde insert işleminden hemen önce çalışacak bir tetikleyici. After dediğimde insert işleminden hemen sonra çalışacak bir tetikleyici. Yani zaman burada before ve after olmak üzere ikiye ayrılıyor. Olaylarda bildiğimiz gibi insert, update ve delete. Yani after insert dediğimde Ekleme işleminden sonra update olarak seçtiğimde, after update seçtiğimde güncelleme işleminden sonra, after delete dediğimde silme işleminden sonra çalışacak trigger'ı belirlemiş oluyoruz. Bunu buradan oluşturabileceğimiz gibi, tanım kısmına yazabileceğimiz gibi yine SQL tarafında gelip burada da yazabiliriz. Öncelikle ben burada yazıyor olacağım. Sonrasında diğer tarafta da yapabiliriz. Bu kısma da bir aşina olmak açısından. Şimdi SQL olarak bunu yazdığımızda, yazmaya başladığımızda zaten SQL bize yardımcı oluyor. Bir delimiter belirliyoruz. Delimiter'ı SQL derslerinde görmüşsünüzdür ya da bununla ilgili bir SQL ders planı hazırlamaya çalışacağım. MySQL ile ilgili. Onu da kanala abone olursanız veya takip ediyorsanız o bildirimler sizlere gelecektir. Şimdi burada create diyorum. Trigger. Bir tane trigger oluşturmasını söylüyorum. Tabii trigger oluşturmak istediğimde trigger'ın ismini belirtmem gerekiyor. After to do update. İsminden de anlaşılacağı üzere to do tablosundaki update işleminden sonra çalışacak bir trigger bu. Yani özellikle buna çok dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü trigger'ın ismine baktığımızda bazen birçok trigger oluyor projede. O trigger'ın ismine baktığımızda o trigger'ın ne iş yaptığını anlamak gerekiyor. For, pardon, tabii şimdi az önceki ifadeleri yazmam gerekiyor. After update. Şimdi de zamanla olayı belirtiyorum ve diyorum ki on todos hangi tabloda çalışacak? Bunu da bu şekilde belirtiyorum. Sonra tüm satırlar için for each rows diyerek süreci başlatıyorum aslında. Yani o tabloda bir önceki ekranda yukarıda seçtiğimiz işlemler ve bu oraya kadar kısmı, şu yukarısı artık begin işleminden sonrası normal insert işlemi. Begin dedikten sonra bakın insert diyorum. Into neye, nereye doğru bir insert işlemi gerçekleştirecek? To do logs'a bir insert işlemi gerçekleştirecek. Şimdi burada önce to do logs'taki alanları, sonrasında da old alanları, yani eski alanları alıyorum. Şimdi onları tek tek burada yazmak yerine ben sizin için bunu hazırladım. Şimdi şuraya alıyorum. Evet. To do'nun ID'si, user ID'si, description. Bunlar bakın neredeki değerler bunlar? To do logs tablosundaki değerler. Bunlar da neredeki değerler? To do tablosundaki değerler. Yani to do tablosunda bu ifadeler geldiğinde bunları al şuraya koy diyoruz aslında. Ve bu işlem bittikten sonra Bakın, bu işlem bittikten sonra yapmam gereken şey şu. End diyorum ve dolar dolarla yukarıda başlatmış olduğum delimiter'ı kapatıyorum. En sonda da delimiter diyerek bir sürecin tamamlandığını belirtiyorum. Yaptığımız kod özellikle bu kadar arkadaşlar. Bunu ben yine sizlerle şeyde videonun açıklamasına yazıyor olacağım. Oradan da bunu takip edebilirsiniz. Git dediğimde eğer bir hatamız yoksa bu çalışmış oluyor. Yine nerede görüyorum? To do tablosunun tetikleyicilerine geldiğimde bakın, artık burada bir tane tetikleyici görüyorum. Benzer şekilde ben bir tane daha tetikleyici yapmak istiyorum. Bu tetikleyicimizde delete işleminden sonra after to do delete diyeceğimiz bir trigger yazacağız şimdi de. Bunu da hızlıca birlikte yazalım. Delimiter dedim. Yine dolarlarımı koydum. Dolar işaretlerimi koydum. Create diyorum. Önce trigger'a ne veriyorduk? İsim veriyorduk, değil mi? Önce trigger'a isim veriyorduk. Create trigger dedik. After to do delete. Bu sefer de after to do delete diyorum. Şimdi bu işlemden sonra az önce yaptığımız gibi bunun zaman ve bu şurası sadece isimlendirmesi. Biz bunu daha kolay anlayabilmek adına açıkça yazıyoruz. After delete diyorum. Delete işlemi nerede? On todos tablosunda. Bu zamanda çalışacağını belirtiyorum. For each rows diyorum. Each row, pardon. Sonrasında da begin diyerek süreci başlatıyorum. Yine aynı şekilde insert into nereye ekleyecek? Insert into hangi tabloya? To do logs tablosuna bir ekleme gerçekleştirecek. Değerleri buradan alıyorum. Tekrar aynı şekilde to do ID'si, user ID'si, description'ı, önceliği, is active, updated at gibi değerleri ve bunların old value'larını burada alıyor ve values olarak da bunları ekliyor. En son kısımda ne yapıyorduk? Yine end dedikten sonra boşluk bırakmadan hemen dolar işaretlerini koyup altına şöyle delimiter deyip bir boşluk bırakıp noktalı virgülümüzü koyduğumuzda, git dediğimizde evet, doğruca çalışmış oldu. Şimdi artık baktığımızda tetikleyicilerde iki tane tetikleyicimiz var. Bir to do delete, bir tanesi de update. Yani to do tablosunda bakın, bunları da to do tablosuna yazıyoruz. To do tablosunda bir işlem yapıldıktan sonra tetiklenecek olduğundan dolayı. Mesela geldim, tamamlanacak dedim. İki nokta koydum ve kaydettim. Şimdi eğer tetikleyicilerimiz doğruysa to do logs ne yapacak? Bir tetiklenecek ve önceki kaydı alacak. Bakın, doğru bir şekilde bunu aldı ve update olarak belirtti. Şimdi geldim tekrar.
Tamamlanmalı diye değiştirdim. Tamamlanmalı nokta koydum. Ve todo logs'a geldim. Bakın, iki noktalı olan, yani son yaptığım değişiklikten hemen önceki değişiklik buraya bu şekilde gelmiş oldu. Bunlar oradaki ifadelerimiz. Yine benzer şekilde bakın burada silme işlemini yapalım. Delete from diyor. Buradan silme işlemi gerçekleştirdim. Bakın, burada da artık ne geldi? Delete işleminin trigger'ı tetiklediğini ve çalıştığını görmüş olduk. Böylelikle birinci tablomuza ait, todos tablosuna ait todo logs tablosunu ve iki tane tetikleyicisini hazırlamış olduk. Bir sonraki dersimizde users tablosunu hazırlıyor olacağız. Users tablosuyla da yine eksiklerimizi tamamlayıp ondan sonra kodlamaya başlıyor olacağız. Umarım faydalı olmuştur. Hatta users tablosunu ben burada ekrana yansıtıyorum tekrar. Users tablosunu. Users tablosunu sizler de kendiniz bir önceki dersi, yani bu dersimizi seyrederek oluşturmaya çalışırsanız çok daha faydalı olacaktır. Aynı mantıkla aklınıza takılacak hiçbir şey olmayacaktır. Sadece trigger'ları yazarken dikkat etmeniz gerekecektir. Onun dışında başka da bir problem oluşacağını düşünmüyorum. Evet, bir sonraki derste bu tabloları birlikte oluşturuyor olacağız. Görüşmek üzere.